Merhabalar. Bugün okumak istediğim kitaplardan bahsedeceğim. İlk olarak bu ay okumak istediğim kitap Mario Puzo'nun Baba adlı kitabı. Buradan çok fazla belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle ışık vurduğu zaman görünüyor yazısı. Bu kitabın kapağı benim çok <laughs> ilgimi çekti. Nasıl derseniz aslında normalde sanki dümdüz gibi görünüyor. Yani böyle şöyle gibi. Böyle dümdüz siyahmış gibi görünüyor. Çok fazla belli olmuyor. Sadece ışık vurduğu zaman görünüyor. Ben genellikle sade kapakları bu arada çok seviyorum. Ha, bu kadar da mı sade derseniz, evet, bu kadar da sade gayet seviyorum yani. Tek renk olması benim hoşuma gidiyor. Bu kitap çok büyük bir mafyayı konu alıyor. Öyle bir aileyi konu alıyor yani. Ve kitabın içerisinde neler olacak ben de bilmiyorum. <laughs> Okuyup göreceğim çünkü kitabın arkasında özet falan da yok. The Godfather filmini, yani Baba filmini daha önce bildiğim için, bu arada izlemedim ama bildiğim için merak ettiğim bir kitap. Bu arada ben bu kitabı okumaya daha önce birazcık başladım. Ama nedense böyle bir devam edemedim. Yarıda kaldı ki kitabın anlatımı bu arada çok başarılıydı. Karakterlerin anlatımı da bence gayet başarılıydı. Ama yine de ilk başlarından çok az başlayıp böyle bir yarıda bıraktım. Bu yüzden bu kitaba devam etmek istiyorum. Bir diğer kitap da Tarık Buğra'nın Osmancık adlı kitabı. Aslında bu kitabı ben birazcık lise döneminde okumuştum ama tamamlamamıştım diye hatırlıyorum. Ya da tamamladıysam da hatırlamıyorum açıkçası. Osmancık kitabı genel olarak Osman Bey'in hikayesini konu alıyor. Osmanlı Beyliği'nin nasıl kurulduğunu bildiğim kadarıyla konu alan bir kitap. Bir diğer kitaplarda Uyumsuz serisinin devam kitapları. Lisedeyken Uyumsuz serisinin işte ilk kitabının filmi daha yeni çıkmıştı. O zaman sinemada izlemiştim ve kaç yıl geçti düşünün. Hala burada kitapları okumadım <laughs> yani. Bu arada benim serinin devam kitaplarını almam da uzun sürdü. Bir yandan da bunun da çok büyük bir etkisi var. O yüzden ben çok fazla seri kitaplarını okumayı sevmiyorum. Çünkü böyle bekleme süreniz uzun oldukça böyle sanki kitapla aranıza böyle bir mesafe giriyormuş gibi hissediyorum. Ya böyle çok ardı ardına çıkacak bir seri olacağına emin olacağım ki bence ona emin olmak çok da mümkün değil. Daha sonra bu arada filmin diğer şeylerini de izledim. Pardon, kitap serinin diğer filmlerini de izledim. Yani neler olacağını biliyorum. <laughs> Ama yine de her zaman için kitaplarla filmler farklıdır felsefesine dayanarak okumak istiyorum. Yani kitap olarak nasıl işlendiğini merak ettiğim için ya da filmde ne gibi farklılıkları var. Kısacası birazcık meraktan artık bir de yani şu seriyi bitireyim düşüncesiyle bu üç kitabı da okumak istiyorum. Okumayı planladığım kitaplar bu kadardı. Eğer sizin de bana önermek istediğiniz kitaplar varsa aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Hani bu ara alabilir miyim bilmiyorum çünkü şu anda bayağı okumam gereken kitap var. Daha alıp okumam gereken hem bölümüm için de gerekli olan kitaplar var.
Ama olabildiğince arada böyle daha yeni çıkmış olan ya da daha farklı kurguları da okuyup böyle bir farklı kategorilerden okumuş olmak istiyorum. O yüzden eğer bana önerileriniz varsa aşağıdaki yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer gelen videolardan haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki abone ol kutusuna tıklayabilirsiniz. Abone ol butonuna pardon. Abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Yanındaki çana tıklarsanız eğer de gelen bildirimlerden haberdar olacaksınız diyemedim. <laughs> Gelen bildirimlerden haberdar olacaksınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.